Canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. Falıma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki buradasınız, benimlesiniz diyorum. Ee, iyi ki varsınız diyorum. Falıma başlamadan önce e, gülen yüzünüz solmasın diyorum ve başlıyorum. İradiyeciğim, falında yollar çıkmış. İleriki zamanlarda çok yolun var görünüyor. Şurada güneşin doğmuş zaten. Eve büyük kısmetler gelecek diye görüyorum. Yalnız içine bir şeyler ukde olmuş. Ee, ve e, nasıl desem böyle bir içine çökmüş bazı olaylar var. Bazı şeylere çok üzülmüşsün ve dört tane dilek dilemişsin sen. Dört tane dileğin var ve dört tane dileğin de sırasıyla olacak diye görüyorum. E, hepsi birbirine bağlı istekler peş peşine olacaklar. E, bir yerde bir e, yoldan çok güzel temiz bir haberim var. Sevinç gözyaşım var. Şurada bir yıldız parlaması görünüyor. E, yıldızının parlayacağı güzel günler geliyor. Bu sıkıntını atıyorsun. Ee, ve tabağına da bir bakalım. Evet, iki ayrı iki ayrı güzel haberim var. İki ayrı kısmet var. Balık var burada. Kalabalık bir ortam var diye görüyorum. Ee, ve çok güzel kısmetli bir olay yaşayacaksın sen. Gayet güzel kısmetler var. Ee, ve e, yüreğini ferah tut. Ee, gayet iyi görünüyorsun. Yalnız şu ciğer figürü de oluyor. Bir ara ciğerlerini kontrol ettir diyorum sana. Ve buradan da geçiyoruz. Bakalım kartlar ne diyor sana. Evet, sen bir beraberlik yüzünden bayağı üzülüyorsun. Bir şeyleri bayağı kafaya takmışsın. Birisi var senin ailende bayağı. Onun için üzülüyorsun. Ve sevgi konusunda üzüntün var. Birlikte olduğu kişiden mi ayrıldı yoksa birlikte olduğu kimse yok diye mi üzülüyorsun? O çıkmış, onu düşünüyorsun. Ama e, onun yıldızı parlayacak burada. Görüyorum, yıldız kartı çıkmış. Çok güzel yıldızı parlayacak, ön plana geçecek ve mutluluk onu bulacak diyorum. Karşısına süper fırsatlar çıkacak ve değerlendirebilirse muhteşem olacak diye görüyorum. Önce bu kartı açacağım. Bu kart önce çıktı. Ee, şöyle diyor, su, su, şövalye, su şövalyesi gelmiş. Ee, duygusal, romantik, meraklı, düşünceye dalmış bir insan var senin karşında. Öyle bir insan görünüyor. Belki bu sensin. Aşık olmaya da evlenme teklifi var evden birine. Duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti var ve bu davete gideceksin görünüyor. Gerçekten güzel şeyler olacak. Ve ateş altılısı, zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller diyor. Gerçekten çok güzel ödüller senin olacak. Geleceğin parlak ve birisinin de evlenmesi görünüyor burada. İnşallah mutlu olursun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın canlarım.